Hepinize merhaba arkadaşlar. PUBG oynuyorum. Maça girmeden önce aslında video çekmiştim ama videom bozuldu. O yüzden şey yapamadım. Tekrardan merhaba arkadaşlar. Şimdi şu anda girdim, bir yer var. O binalara doğru gidiyorum. Şimdi oraya gidip PUBG'mize devam edeceğim. <laughs> Evet, şöyle bütün koşuyla gidelim. Ben öyle şey yapmayacağım. Burada bir sürü bina falan var. Şehire doğru geldik. İlk olarak yakınlarımdakilere gideceğim. Sonra şehire doğru ilerleyeceğim. Evet. Keşke bir motor falan olsa, onunla birlikte giderdim. Araba motor olunca ben o maç boyu hiç bırakmıyorum ben onu. Koruyorum falan. Bu yüzden de iyi oluyor. Evet. Hayır. Hayır. Koşarak kaçmalıyım. Evet, şuradaki arabaya gidiyorum. Hızlı olmalıyım. Hadi ya. Kurtuldum. Şükür ki. Oh. Evet arkadaşlar, kurtuldum son anda. Of. Zor zor kurtuldum ya. Hayır, hayır. Hiç iyileştirme şeyim de yok. Boşum ben, boş boş. Bu ne ya? Ay, öldürmediler, öldüremediler Allah'tan. Sadece mermi buluyorum. Bir silahım bile yok. Silah bulamıyorum çünkü. Araba benim olduğu için şu anda arabayı görebiliyorum. Arabanın şeyini. Şehir yıkık dökük. Bir şey diyeyim mi? PUBG'nin de bir korkunç yanı var. Şehirler terk edilmiş. Okullar, her şey terk edilmiş. Bunlar acaba neden her şey terk edilmiş? Ah, silah gerekiyor. Silah. Bakalım. Bu neymiş ya? Neyse. Şöyle ilerleyelim. Evet, gidiyorum. Şöyle yürüme sesleri. Şunun şeyine bakalım. Bir şey diyeceğim. Vurmasın. Az önce dibimdeydi. Gördüm. Lan.
Şöyle alalım seni abicim. Abicim alıyorum seni. Mekanın cennet olsun abi. Kapı kırık. Evet gel bakalım abicim. Şimdi seni şurada bırakıp öldüreceğim abi. Tamam mı? Evet abim. Şimdi eşyaların hepsini alacağım. İnşallah iyileştirme. Uf uf çok iyi çok iyi. Çok iyi. Tamam. Kendimi iyileştireyim hemen şurada. Hadi iyileştir be kızım kendini. Hadi birileri geliyor ve kızım. Hah, anca. Bakalım. Bunu ben biliyorum. Bu silahın şeklinden anlıyorum. Her zaman alırım da. Hadi hızlı doldur kızım. Doldur. Ha, aferin. Tamam. Bu da iyi en azından yani. Neyse idare eder. Lan dibimdeymiş kız ya. Uf, dur öldüreceğim. Gel seni de kucağıma alalım şöyle. Ya da almayalım. Götünden sıktık ama ayıp olmasın yani de. Ama o da bizim düşmanımız yani. Ne diyelim? Yani ne yalan söyleyelim ki? Değil mi? O da bizim düşmanımız. Tabii ki de vuracağız onu. Değil mi? Ah, bakalım kaç dakika? 4 dakika olmuş şu anda. 17 dakika sonra kapatacağım. Maç hala devam ederse part 2'sini çekerim. Bakalım. Şurada arabamız. Bakalım. Burada. Tam arabamıza doğru yöneliyoruz. Tam olarak şuradan gideceğiz ama şu binadan dolayı. Hı. Burada bir sürü bina var. Hiç şeyimin kapatılmasını istemiyorum arabamın. O yüzden gideceğim. Vallahi iyi de araba sürüyorum bu arada bana bakılırsa. Bak yine hangi bu fren hangisi? Bunu kim istiyor? Gelmek isteyen gelsin. Bak o kızın birisi şimdi vuracak beni biliyorum ben. Hepsinin biri vurur beni. O yüzden Yerine doğru sola kırıyorum. Şurada bir yerler var. Fren. Fren. Şuradan da of, iyi. İyi, çok iyi. Tam. Bunun 7 mermisi kalmış. Mermisini dolduralım. Buna daha fazla doldurulmuyor. Tamam, en fazla buna 19. Bu 25, en fazla olanı alayım. Çünkü ben elsiz olarak isabet ettiremiyorum maalesef. Bakalım. Şöyle eğilelim. Şunu da kontrol edelim. Bakalım kimler var. Biri var mı acaba? Bir sıkayım. O havaya bakın, kararıyor. Bak bir dakika. Şöyle bir durayım. Şöyle bir fotoğraf çekerim videodan sonra. Lan kim sıktı? Bir şey diyeceğim, kim sıktı lan? Dur, arabamı almam lazım. Hemen koş koş. Yakınlardaysa arabamı alır kaçırır gider. Vallahi de. Aha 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 aha. O kırmızı dumanı görmeyeyim ben. Hemen oraya gidiyorum. Orada birçok kişi olacağını düşünüyorum. Arabadan çık. İnşallah bir bok da olsa bırakmışlardır. Amin ya. Kusura bakmayın <laughs> laflarım dolayı da. Yani. İyi. En azından iyi yani. Yani iyi. İyi denilir yani. En azından bir şey de olsa bırakmışlar yani, değil mi? Yani. Şimdi gidelim. En azından bir şey de olsa bırakmış. O da iyi yani. Gidelim. Arkadaşlar, benimle birlikte oynamak isterseniz isminizi yazın, ben size eklerim. Birlikte oynarız. İsterseniz numaranızı da yazın. Çünkü adı neydi, konuşarak oynarız. Hadi be. Sürelim. Gitsin gitsin. Elimi çekeyim.
Şöyle. Her binaya da bakıyorum. Lan. Üf. Yine bir yanlışlık yaptım lan. Lan. Ben şey yapmamışım, kendimi iyileştirmemişim. Hadi hızlıca iyileştir. Aa, bir dahasını kabul etmem ben. Lan. Hızlıca kendimi iyileştirip arabamı alıp gitmem lazım. Bir ses duyuyorum. Aha bakın orada bir şey. Aha. Ben bu durumu yaşadım. Arkadaşlar şurada şey yakın bana ya. Neydi ismi ya, mavi bölge. Tekrardan paraşüt şey yapmış kesinlikle. Şu taraf galiba. Ne taraf? Bakayım. Evet, bu tarafa doğru gitmem lazım benim. Dur. Şimdi pom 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 diye gidelim. Arabam dönüyor. Woohoo! Evet. Wow! Woohoo! Şöyle bir dönelim bir de. Wow! Çok iyi. <laughs> Hadi. Hadi be kızım. Uhu. Çok iyi. Editleyeceğim ben bunu. Kanalıma bakarsanız editlediğim bir video vardır. Da benden bu mavi bölge bana çok yakın. Bir şey diyeceğim. Ben bu mavi bölgeyi görüyorum. Bakın şurada şöyle şöyle şeyler var. Ben bu mavi bölge bana neden yakın? Bir şey diyeceğim. Neden yakın bu kadar ya? Ortalardayım. Haritaya göre güvende gözüküyorum. Yani şu ana kadar iki kişi öldürmüşüm de. Ya, öldürmek bana göre bir şey değil zaten. Ben direktmen beleşe insanların şeyini alırım genellikle. Şurada bir frene basayım. Burada duracağım. Şu anlık. Bakın şurada bir av gördüm. Ona doğru gidiyorum. İnşallah sonumuz kötü olmaz. Şöyle. <laughs> Erkek kız hiç fark etmez benim için abiciğim. Yazı yazmak olsaydı dost olur.
Şu şerefsize bak. Şerefsiz. Bak beni öldürecek güya, sonra arabamı çalacak. Şerefsiz. Ay şerefsiz daha. Sizden daha beter şerefsiz görmedim. Gittiğim şerefsiz bunlar ha. Bak ikinci kişi. Durmayacağım. Arabam. Ay çok hızlı gidiyorum. Şu an herhal bir yere çarp. Arabam. Tamam bakalım. Ay bir şey göndermeyin. Bizim şey grup göndermiş. Bakalım kaç dakika. Oh! Oh! <sighs> Az kaldı çarpıyordum. 13 dakika olmuş. 17 dakika sonra kapatırım zaten. Ama belki size bir şans verip 18 dakika olabilir. Yani. Al, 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 al. Bu arada ben her şeyden kıl payı kurtuluyorum ha. Her şeyden kıl payı. Genellikle hep kıl payı kurtuluyorum. Ay bu mavi bölgede kalacakmış gibi hissediyorum ama arabam olunca şey oluyor. İçimde bir güven oluyor. Kendime güveniyorum. Neden? Çünkü arabayla bir yerlere daha hızlı gidiyorum. O yüzden mavi bölgenin hızı benim arabam yani geçemez. Şuradan gidelim. Hoppala. Bu aralar hep PUBG'de araba kullanıyorum. Bu yüzden arabaları çok iyi sürüyorum. Motor görmüştüm ama çok kullanmıyorum motor. Motor da görünce ben araba olunca araba kullanıyorum. Motor biraz daha hızlı olsa da yine araba kullanıyorum. Araba aşkım şaka mı? <laughs> Ah. Şöyle bir dönelim. Aha oraya gidelim. İstikamet gündüz. Hayır be abi. Hayır ya. Ne vuruyorsunuz? Allah'ını seversiniz yani. Ay çok gıcıma gidiyor ya.
Allah aşkına lütfen yapmayın bak. Şu an iyileştirmem lazım kendimi. Gerizekalılar yüzünden 3 şeyim kaldı. Şu anda. Lan bana bu iyileştirme şeyi lazım. Aha, o bölgeye gittim, tamam. Öyle. Alanın içindeyim ama biraz daha alanın içine gireceğim. Çünkü alanın içinde olunca ben çok rahatlık geliyor içime. Oo, evet. Şöyle biraz gaza basalım da böyle. Hayır hayır hayır. Ben canımın gitmesinden korkuyorum. Canım gitmesin diye uğraşıyorum. Yani korkuyorum. Korktuğumda canım gitmesin diye korkuyorum. Canım gitmesin diye. Kaç kişi kalmış? 31 kişi kalmış. Şansa bak. 31. Na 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 na. 31 can. Aha, çok güzel efekt edit yapacağım bir yer buldum. Şurada bir yer var. Oradan arabayı bir uçururum. İnşallah mekanımız cennet olmaz. Ay ne diyorum ya. Sonumuz tahtalı köy olmaz diyecektim. Mekanımız inşallah cennet olmaz diyorum ya. Kaç dakika olmuş? 16 dakika. Hadi size bir şans. Ne yapayım? 18 dakika yapayım. Fren kızım, fren fren. Şuradan inip bir şu motora bakacağım ya. Motoru da yanıma getireyim. Şimdi şurada bir araba bana çarpsa deliririm. Sür. Süreceğim tabii. Wow. Wow. Motor nereye gitti lan? Motor uçmuş. Allah! Allah, fren fren. Evet, arabaya geri dönüş yapıyoruz. Arabaya bineyim. Şu an 29 kişi. İyi. Bakalım. Şöyle. Şura. Şura. Öyle gideceğim. İyi, iyi. Tamam. Burada bir ağaç var. Orada iki kişi var. Görüyorsunuz değil mi?
Onlar arkadaşlar mı? Hayır, hayır. Sakın. Lütfen yapmayın. İyileştir kızım kendini. İyileştir kızım, iyileştir. İyileştirme kızım kendini.
Our vehicle is smoking.
Hayır, ölmek istemiyorum. Araba yanıyor. Çık. Hayır, hayır. Hadi. Ya hadi ya, iyileştir kızım. Sen en iyisisin hadi. Oh. Mavi bölge. Mavi bölge. Hay anasını. Evet. Gideceğim yer orası. Koş. Koş Sare koş. Koş kızım, hadi be kızım. Hadi yetişirsin, hadi be kızım. Hadi bak 20 kişi kalmış hadi. Hadi be kızım. Hadi. Bak lütfen hadi. 19. Allah, 19 olmuş. Arkadaşlar şimdi videoyu şey yapacağım, kapatacağım. Part 2'ye gelin, hızlı olun.